Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Özleştik, birkaç gündür video yoktu. Özlemişsinizdir beni ama turnuvada izleyenler zaten yayını kaçırmamış, izlemişlerdir. Öncelikle arkadaşlar yeni bir ay, yeni bir serüven. Bu ay umarım daha güzel olur. Yani verdiğiniz destekler vesaire bizim etkileşimimiz. Neyse, mevzuyu daha fazla uzatmadan sizlerle şöyle bir mevzuya girmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gittik hemen bir kırk K U C'mizi cepledik, geldik buraya. Öncelikle şunu söyleyeyim, diyeceksiniz ki U C'yi nasıl cepledin? Sizlere güvenilir ve ucuz bir şekilde U C almanın yöntemini şu an sunuyorum hemen. Arkadaşlar sizler de güvenilir ve ucuz bir şekilde U C almak istiyorsanız eğer sizler de hesap nokta com nokta tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde U C alabilirsiniz. U C'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi pubg Mobile diye bir bölüm var. Buradan P U B G Mobile'i seçtikten sonra pubg Mobile U C T R bölümü var. Eğer T R hesabıysanız T R olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz pubg Mobile bölümünden global bölümünü seçip U C'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun U C'lerini görebiliyorsunuz ve bu U C'ler anlık olarak I D'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, U C'lerimizi de alıp geldiğimize göre size konudan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi kırk K U C'miz var. Bu U C'yi de arkadaşlar şu Lamborghini çarkıya selamun aleyküm diyeceğiz, bir gireceğiz. Hatta şöyle bir diyelim mi selamun aleyküm. Zaten denilmiş, bir tık ilerlenmiş. Yine de iyi ilerlenmiş, sıkıntı yok. Buradan temkinle hızlanla gideceğiz. Ama şöyle bir hocam bir olay yapmak istiyorum ben. Evet, yakıyoruz.
Sen malsın.
Bir kez daha yakarsam gizli totemimi çalıştıracağım. Gizli totemim. Gel buraya. Gel buraya. Hemen gizli totemimi çağır. Bu arada arkadaşlar üç gündür video falan çekmiyorum ya böyle. Sanki bir tık videoya hızlı girdim, hızlı gelişti, bir şeyler oldu gibi hissediyorum. Umarım öyle olmamıştır. Olduysa da affola.
Rahat ol.
Bu hesaba üç kartlık bir adet Toros çekmemiz lazım. O yüzden üç kart çekmemiz lazım. Şunu hemen hızlanalım arkadaşlar. Tek atacağım. İyi izleyin. Easy easy. Her zamanki halimiz görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Lan gelsene artık lan.
Pamuk çekil.
Oho, koltuğunu falan çekiyor arkadaşlar. Ta akşamdan geliyor. Ya kızım git buradan git. Odadan zaten kurtulacağız senin. Aha da geldi. Alamet kralı gelmiş ama ben biraz da o tarafa gidersem kameradan dışarı fırlayacağım. Kamera açımı sen bozmuşsun.
Öyle bir şey yok.
Kameram böyle duruyor.
Bana ne oğlum?
Dilerken olur. Yani.
Yani her şeyimi bozuyor arkadaşlar.
Bununla mı alışacağım?
Evet. Bas. Tek de geçir, tamam mı? Buradan yediye atlat. Ne istersen.
Öyle basılmaz hocam. Böyle bir basacaksın, bir bekleteceksin, böyle bir gezdireceksin. Buraya Noche'nin neyesini yazıp bir koyacaksın, yanacak. Bu zaten garanti geçecek.
Dur bakayım. Hazır mısın? İki hafta atacağım da.
altıya atma. Aman diyeyim bak. Gözünü seveyim, üç atlat.
Üç mü?
Evet, yoksa çok büyük zarar yazıyoruz bu arada.
Üç.
üç kart çıkarmamız lazım.
Allah. Makaronda M'si.
Allah kahretmesin, gitti iki atlat. Tek de bunu sekize atlatman lazım.
Harbi mi?
Vallahi yapamazsan büyük naneyi yedik.
Ha. Tamam.
Arkadaşlar burası, burası aşırı
Ee,
Koyayım şu lafı söyle.
<laughs> burası aşırı sıkıntılı.
o zaman bu like atanlar için gelsin. Şöyle bir
O zaman dostum hemen like'ları patlatmalısın. Senin için geliyor bu.
patlattınız mı? Patlattınız mı? Bak bastınız mı o butona?
Like atmayana yanarsa hakkımı helal etmirem, geçerse canımsınız.
Bastınız. Attım. Tamam bekle. Tamam.
Dokunma.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Elini kolunu çek. Dokunma.
Hayır ama yeteri kadar like atmadılar o yüzden. Hala like atmayanlar var.
Sus. Susar mısın artık ya?
Bana el kaldırma.
Şurada hissediyorum. Şu an like patlaması geliyor. Evet. Tövbe tövbe ya. Aha. U C'mi geri ver ne olur. beş yüz parayı ne yapayım ben ya hocam.
Bekle. Ben de. Ben de. Ben de. Bana güven yeter.
Kral zaten garanti geçecek. sekize geçmezse bu arada naneyi yedik. Ben sana söyleyeyim. Yine büyü yapıyor ekranda. Patlat git kral. Aşkım çağırmasaydım daha az zarar ediyordum ben ya.
Hadi canım.
Vallahi daha az zarar ediyordum. Şu an naneyi yedik arkadaşlar. Yani bu U C'ye oraya gelmesi imkansız gibi bir şey. Tek kart almamız. Yani bildiğiniz hüsran son.
Bak. Her zamanki taktiğimizi yapalım. Hızlı hızlı geç ilk başları. Sonrası bende.
Kral hızlı geçeyim de orada üç defa yakmam var ya, o kadar kötü oldu ki.
İyi, iyi, iyi.
Kötü. Buralarda atması kötü. Yengeniz şarkı sanki hiç bilmiyor. Hiç basmamış gibi iyi iyi diyor. Şu an ben daha çok stresleniyorum. Allah, naneyi yedik. Ben sana söyleyeyim.
Tamam. Ben
Buradan direkt yediye atması lazım. yediye atmazsa arkadaşlar bizim bütün plan hayal oluyor. Lütfen iki at ya.
bir dakika.
Yakma hakkımız iki tane var. İki hakkımıza sekiz atarsa eğer okey plan. Yoksa nane.
Basayım mı?
İlkini ben basayım, ikinciyi sen bas.
Tamam.
Haydi bismillah. Arkadaşlar bunu cidden böyle like atan canlarımın şansına şöyle bir dokunup basıyorum. Haydi bismillah. Geç ne olur geç ya. Naneyi yedik. Vallahi geçmezse büyük sıkıntı. Allah'ım ne olur geçsin, amin. Bakmayacağım. İki olur büyük.
Allah kahretmesin ya. Çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar mecbur e, bu hesaba takviye yapılacak. O zaman ne yapalım? Yapacak bir şey yok deyip bir takviye yapıp gelelim. Umarım bu takviye sabaha bulmaz. Arkadaşlar hemen takviye yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, üstünden birazcık zaman geçti ama takviye yapıp geldik. Belki de gün geçmiştir. Buna tam info vermeyeceğim ama tipimden anlamışsınızdır. Bir gün geçti. Neyse infosunu verelim. Arkadaşlar şurada bir son kalan mevzumuz vardı. Yengenizle basalım dedik. Başaramadık. Ama bu sefer umarım başaracağız. Çünkü zaten temkinli hızlan dediğimde tekte geçecek. Ama iki kartı atarsa gerçekten mükemmel olur. Atmazsa nane yiyeceğiz. Bunu cidden şu an bizi seven, like atan bütün canlarım için basacağım ama yine bir Türk vakası yaşanmış, durun. Türk olduğumu kanıtlamışım. Tamam. Evet. Tamam. Böyle okeyiz. Arkadaşlar bunu canı gönülden şu an videoya like atan ve bizi, bizi sevenler için basıyorum.
Ne dedi?
Umarım güzel bir sonuç alırız. Haydi bismillah. Tam hissettiğimde kaldıracağım elimi. Şu an like'lar geldi hissediyorum. Bastım. Bir kart olsun.
Are you gonna miss your mom? No. No? <laughs>
Öyle alalım. Hayırlı olsun. Neyse pozitif bakarsak dokuz yüz paramız var. Bir tane de set çekebiliriz ya da ileride araba için kullanırız. Bir buçuk araba sayıyorum ben bunu. Ama şimdi hızcılık yapacağım, çaktırmayın tamam mı? Şimdi siz diyeceksiniz ki böyle bir hızcılık niye yaptı? Bunları buraları anzat tam gösterme. Arkadaşlar şimdi biz buradan öncelikle şöyle bir üç kartlık mükemmel arabamızı alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Baba bu bu hesaba şarttı. Hesap full artı fullde arabası yoktu. Şöyle bir Noche G M G yazacağım. Noche G M G yazalım. Böyle de bir gözlüğümüzü koyalım. Durum alanına gönder abi. İyi bir şey yapmışız gibi. <laughs> Hani altı üstü e, kırk beş K'ya bir tane araba aldım. Olur. Yenur yani. Yenur. Omega üç.
Hanımefendi ben deliyim.
Şimdi sizleri daha fazla arkadaşlar sıkmadan bu videoya ekstra bir de içerik katmak istiyorum. Siz ne diye düşünürken şöyle hocam şuraya gelelim. Şuraya bir yeni çarkımız gelmiş. Bir tane onunla atalım. Kedicik tokası çıktı. Çıkmasa ne yapardık? Burayı bir yüzde yüz yapalım. Şöyle geç diyeceğim. Arkadaşlar tamamen U C ezme. Sonraki videomuzda U C ezme olsun diyorsanız olsun yazın yorumlara. Full böyle elli altmış K yükleyip U C ezme yapacağız. Tamam, bura hakkını doldurdu bence. Bir tane on U C'lik açalım şöyle. Tamam hocam. Şuradan devam edeceğiz. Buradaki seti çok istiyormuş Mert kardeşim. Hesap sahibi. Şöyle bir iki tane tekli geç dedik. Sonra onlularımıza bizim her zamanki totemimizle devam edeceğiz. Haydi bismillah. Şöyle bir vuralım. Bunu sizler için bastım.
Tamam. Bunu kendim için basıyorum arkadaşlar. Bunu bunu asıl kendim için basıyorum. İkisi sizler için olsun. yedi tekli iki onlu benim totemimdir. Tekli de geldi. Maşallah hocam. Şöyle iki teklimiz. üç dört beş şöyle altı. Güzel. Şöyle de yedi. Şimdi iki onumuz geliyor. Üçüncü de geçeceğim arkadaşlar. Üçüncü belli olacak ya altta. O zaman geçeceğim. Olacak. Konuşurken kaçırttık. Neyse ikinciyi iki de geçelim. Totem bozuldu hocam. Totem bozuldu. Totem bozuldu. O zaman bu üç tekli arkadaşlar. üç tekli üç onlu da sizler için yine. Şöyle üç tekli. Şu an abone olup like atan bütün canlarım için. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Ulan dört. Ulan beş. E, altı. Allah kahretmesin, seti vermiyor. Durun, kötü şans atmamız lazım bir şekilde bir yerde. Şuradan bir kötü şans atalım. Burada zaten bir altı tekli bir onlu yapalım. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle beş. Şöyle altı tekli. Bir de onluğumuz geliyor. Bir de alevli mumya geliyormuş. Amuda kalkarım burada var ya. Sevinçten böyle kendimi parçalarım. Ne geleceksin bakalım. <laughs> Kötü şans, kötü şans, kötü şansı attık arkadaşlar. <laughs> Kötü şansı attık ya. Olsun ya. Şuradan bir onlu açalım. yüz yirmi U C iade edildi. Tamam, beş yüz U C diyor. <laughs> Kötü şans, kötü şans. Sıkıntı yok. Kötü şans. Biraz daha kötü şans atalım şurada. Baba yeni set gelmiş. Almazsak olmaz dedik. Hayırlı uğurlu olsun. Rahma Riyad seti. Baba bunu da giyinelim üstümüze. Oo abla sen neymişsin lan öyle? Ablaya baksanıza. Abla harbi dehşetül felaket bir şey. Abla iyisin bu arada, iyisin. Sıkıntı yok. Neyse ablamızı aldığımıza göre arkadaşlar, kötü şansları komple attığımıza göre şöyle bir beş tane geçli yapacağım. bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Yine verdi onu, olsun. Şöyle beş. dört yüz para geldi. Devam. Bir beş tane daha. bir, iki, üç, dört, beş. Saçı ver bari, Allah belanı vermesin. on tane tekli hocam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artık versin ya. yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, Allah kahretmesin, üç. Ulan bütün U C'yi basıyorum lan. Yiyorsa verme lan.
Allah rızası için ver. Böyle bir R gözükmedi bu arada. <laughs> Arkadaşlar son. Ulan sonuncuyu geçti yapmayalım bari. E, bir tık nane yedik gibi sanki ha. Şöyle bir kamerayı kapatayım, belki saçı verse kurtarıyor bu arada. Saçı verse kurtarıyor. Allah rızası için ver lan.
Veremem.
Aa, ana. Ana. Ulan saçı vermedi ya la.
Verirsem şerefsizim. Veremem.
Neyse seti alak. Allah kahretmesin. Arkadaşlar izlediğiniz en kötü açılım olabilir bu arada. İadeden ne verdin kanka? altmış bin U C harcamışız tamamen. Biz şimdi altmış bin U C iki destansı bir de araba mı aldık? Kafayı yersin, naneyi yedik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Yani umarım hakkını helal eder. Şimdi bu arkadaş bize bastığını sanıyordu. Sen gel buraya şimdi. Böyle merdomdan sen bize bastığını sanıyordun he kardeşim. Üstüne üstlük bir de çocuğun bütün popülerliklerini kullanıyorum yüzsüz gibi.
Hoca son derece çok ayıp ettin.
Vallahi yüzsüz gibi bunları da kullandık. Merdom hakkını helal et.
Edenin arvadını
Yani arkadaşlar şimdi pozitif düşününce ama şöyle bir şey var. Hem üç kartlık arabamız oldu artık. Lambamızı koyalım şuraya. Bunun yerine aslında güzel bir sedan buraya koyamaz mıyız ya? Boğaz yerine şöyle bir şey koysak. O üstü açılıyor, tamam. Bak böyle daha iyi oldu. Yani pozitif olarak düşündüğümüzde Merdom'un hesabını yeni bir şeyler yaptık bence. Ya buradan da mı hiç seviye oynamadım? üç kartlık araba aldım. Allah kahretmesin seni ya. Arkadaşlar niye böyle oldu? Seviye atlatmışız. Sezonda var mı bir şey? Ya bunları almışız. Yani buradan bir şey oynatamamışız. Silahtan da temadan da. Yani arkadaşlar bir tık kötürüm, kötürüm yani harbi kötürüm açılım olmuş olabilir. Ama sizlerden ricam bu kötürümlüğün üstüne kötürümlük daha fazla yapmayalım. Bunun peşine de gameplay de koymak olmaz. Çünkü bir sürü sandık falan açtık. Araba aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü bu kötülüğün üstüne öyle bir iyilik yaparsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Ve diğer video yine açılım olsun mu? Bütün her şeye çarçur basalım mı? Bunu yazın yorumlara. Nihailer falan her şeye basacağız. U C ezeceğiz. Eğer okey derseniz yapacağız bunları. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bu evin yanında bir şey yok mu? Hmm. Evin anasını s**tin. Evin yanında nasıl bir şey yok?